Evet, aktardığımız gibi AK Parti Başbakan Ahmet Davutoğlu başkanlığında yapılan ilk kampında Afyonkarahisar'da üç gün sürecek kampı A Haber muhabiri Cumhur Özen takip ediyor. Hemen Cumhur'a dönelim. Cumhur, nedir ayrıntılar? Seni ve değerli konuğunu dinleyelim.
Hemen şunu belirtelim, kampın ilk günü tamamlandı. yirmi üçüncü istişare toplantısı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmasının ardından Erdoğan'sız toplanıyor ve Başbakan Ahmet Davutoğlu başkanlığındaki toplantının açılışını da Başbakan Ahmet Davutoğlu yapmıştı. O açılışın ardından üç farklı panel hali, halinde e, gündemdeki konular değerlendirildi ve o panellerde tamamlandı. İlk günkü çalışmalar tamamlanmış durumda. Yarın genel bir değerlendirme var ve genel değerlendirmenin ardından Başbakan Ahmet Davutoğlu bir kez daha kameranın karşısına geçecek. Şu anda kampa katılan konuklarım, konuğumuz var. Konuğumuz e, Bülent Turan, İstanbul Milletvekili ve Adalet Komisyonu üyesi. Kendisiyle önemli bir konuyu değerlendireceğiz çünkü meclis gündeminde çok önemli bir konu var. Yargıtay ve Danıştay'ın e, üye sayısını arttıran bir düzenleme ve altında kendi imzası var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum ben de.
Efendim bu düzenlemeye niye gerek duyuldu, e, ne getirecek?
Bakınız, bu teklifimiz özellikle kısa ve net olarak söylemek gerekirse da, e, Yargıtay'ın ve Danıştay'ın hem üye sayısını hem daire sayısını arttıran çalışma. Bugün bazı eleştirilere baktığımda üzerine gördüm ki bunun böyle çok iddialı bir iş olduğu üzerine durmuş arkadaşlarımız. Ama şunu söyleyebilirim, iki bin on birde de daha öncesinde de defaten yapılan düzenlemedir bu aslında. Türkiye'de yoğunlaşan yargı sistemi, yavaşlayan yargı sistemi, bununla ilgili şimdiye kadar değişik önlemler alındı, değişik adımlar atıldı. Bir yenisidir bu. Yargıtay'daki üye sayımızı, Danıştay'daki üye sayımızı ve daire sayımızı arttırmak makul sürede yargılama yapmanın bir başka adıdır diye düşünüyorum. Dolayısıyla insan haklarının gelişmiş olduğu ülkelerde Magna Carta'dan anayasadaki düzenlememize kadar, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin altıncı maddesinden bizim diğer çalışmalarımıza kadar zaten makul sürede yargılanmak, adil yargılamanın temel esaslarından bir tanesi. Bu makuliyetle ilgili yapılan çalışmalardan bir tanesi ama önemli bir çalışmadır. Çünkü yüksek yargı, Yargıtay, Danıştay benzeri çalışmalar biliyorsunuz esas yargılamayı da etkileyen, süreci de hızlandıran önemli etkenlerden bir tanesi. Yerel mahkemelere karar verilip yıllarca, aylarca Yargıtay'da ve Danıştay'da bekleyen dosyalar var biliyorsunuz. Türkiye'de altı milyondan fazla toplam davadan bahsediliyor. Dolayısıyla bu konuda yeni hakim alınması, yeni savcı alınması, Yargıtay ve Danıştay'da yeni atamalar yapılması kadar doğal bir şey olmadığı kanaatindeyim ben. Makul sürede yargılamanın gereklerinden bir tanesi bu yapılan çalışma diye düşünüyorum.
Efendim gerekçeli kararların altı ay yedi ay yazılmadığı, tutuklulukların devam ettiği bir süreçten geldik bugünlere. E, bu o süreci de hızlandırabilir mi efendim?
Mutlaka her dosya için, her dava için etkisi olacaktır. Ne kadar fazla öğretmen varsa eğitimde o kadar fazla kalite olur diyebiliriz. Ne kadar fazla hakim savcı varsa o kadar kalite olur, hızlı yargılama olur diyebiliriz. Dolayısıyla ben bu yap-, yap-, yapılan çalışmanın çok e, Önemli oranda hızlı yargılamaya, makul yargılamaya katkı sağlayacak kanaatim. Tabii ki bu çalışma sadece başlı başına tüm bu süreci bitiren bir şey değildir. Bir ufak katkıdır diye düşünüyorum. Yoksa bizim Türkiye'deki meselemizden, hukuk sorunlarımızdan en önemlisi Yargıtay'daki sayı değildir. Bunu kabul ediyorum. Fakat birçok sebepten önemli bir tanesidir. E, bu süreçte Sayın Bakanlığımızla ilgililerle görüşerek, gerekli çalışmalarını yaparak bu konuda bir adım atılmanın şart olduğunu beraberce değerlendirdik. Meclisimize e, bununla ilgili kanun teklifinin gelmeden bir gün önce verdik. Hem Yargıtay'daki hem Danıştay'daki üye sayımızı ve daire sayımızı artırmaya çalışıyoruz.
C H P liderinden bir eleştiri vardı, zikzaklar çiziyorsunuz şeklinde.
Şimdi şöyle, ben her zaman söylüyorum. Türkiye'de en önemli problem ne ekonomik problem, ne siyasi problem, ne güvenlik problemi, ne de iktidar problemi. Türkiye'nin en önemli problemi, problemi ana muhalefet problemi. İktidara alternatif, vizyonu olan, iddiası olan bir partinin olmaması. Bakınız, öğretmen alımına karşı çıkan, doktor alımına karşı çıkan anlayış neyse, hakim savcı alımına da karşı çıkmak aynı şeydir düşünüyorum. Bunun zikzakla ne alakası var? Daha fazla hakimin ihtiyaçtan dolayı, daha fazla savcının ihtiyaçtan dolayı atanmasından daha doğal ne olabilir? AK Parti'nin yaptığı her şeye karşı çıkmak bu muhalefet değildir. Muhalefet iddialı olmaktır, iktidara alternatif olmaktır. Ama şunu da söylemekten çekinmiyorum. Ana Muhalefet Partisi'nin son dönemde parti içi karışıkları, kimin grup başkan vekili olacağı, kimin istifa, istifa edip etmeyeceği, kimin parti kurup kurmayacağı gibi kendi iç sorunlarından dolayı önemli gündemleri kaçırdığını, ıskaladığını düşünüyorum. Bence bu teklifi de doğru oranda eleştirip inceleme imkanı bulamadı kanaatindeyim.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, AK Parti'nin yirmi üçüncü istişare kampı devam ediyor. Son gün yarın, yarın da Başbakan Ahmet Davutoğlu'ndan önemli açıklamalar gelecek diyelim. Sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
Cumhur Özen, sana ve değerli konuğuna bize teşekkür edelim. Tıpkı AK Parti gibi C H P